Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Red Ball dört oynuyoruz. Hemen geçelim. Ee, yani <laughs> Red Ball dört seviyordum ben. Şimdi yeniden başlıyorum. Ve bir oyun hatasını da göstereceğim size. Bu şeydeki Red Ball dörtteki direkt kostümlerden kostüm alalım azıcık. Hemen. Sarı top. Ben bunu çok seviyorum. Ne? E bu hemen açılıyordu. Ay, eski hesabıma mı girdi? Ana. Futbol topunu seçelim bari. Eski hesabıma girdi galiba. Yo, on altı artı. Ya geç şu introyu. Yo. E bu toplar nasıl geldi? Allah Allah. Böyle sürüklüyorsunuz işte, basılı tutuyorsunuz. Şu yuvarlağa basınca da şey oluyor. Ee, zıplıyor. Böyle kolayca geçiyorsunuz. Aa, bu ikinci bölümde bir oyun hatası var. Onu göstereceğim. Benim ilk gördüğümde aşırı şaşırdım. İnternette görmüştüm. Gerçek değildir demiştim de. Gerçekmiş işte. Aşırı şaşırdım. Heh. Bu tahta var ya. Bunu şey yapıyoruz. Alıyoruz. Sürükleye sürükleye. Ben bunu yukarı sürükleyince bir videoyu tekrar başlatırım. Arkadaşlar neyse, uğraşamam bununla. Azıcık daha deneyeyim de. İşte bunu götürüp şuradan aşağı atınca arkada bir, bir adamın resmi falan çıkıyordu işte de. Uğraşamam işte, üşendim. Suya düşünce ölüyoruz bu arada. Ay, şeye bastım yanlışlıkla. Taşı yuvarla. Geç. Hop değil. Ya şey varmış ya. Aşağı şuraya. Ben bölümde hep sinir olurdum. Ben geç lan. Şuradan atlayamazdım sanırım. Ve uçtum. Geçtim bölümü. Sürekli reklam çıkıyor.
Basamak yapıyoruz işte bunu. Aa, hayır, yetişemedim. Geç. Hayır. Hop bir iki. Hop bir iki. Hop bir üç. Şimdi bu şeyi karıyı canice öldürüyoruz. Ben yanlış yerde kaldım ama. Allah. Yanlış. Geliyor. Yolculuk, yolculuk. Hop bir. Hop devam. Devam. Ha, çok sinirli ya. Şöyle hızlanıp atlayıp, aa, olmadı. Full yıldız toplamaya çalışacağım tamamını. Orada yıldız var. Çok güzel. Bunu yapalım. Bunu da yapalım. Yine mi reklam? yediye geçtik. Hop pazara yallah. Denmedi.
Bu oyunun yaşı biraz küçük gibi ama ben çok seviyorum. Ve bence her kitleye de şey yapıyor. Oynayabilecek bir oyun yani. Bana göre zaten oyunun yaşı. Aa, yanlış yaptım. Eh, oldu. Canları bir yenile ya. Sinir oldum. Hı, oldu. beşte beş. Deyip dur söylemesi, ben bu oyunda azıcık iyiyim. Yalnız. <laughs> Çocukluğum bu oyunla geçti benim. Ya çocukluğum değil. Büyük, büyüktüm o. Tamam. İlk, ilk turu bitirdim. Tamam. Ben bu çubuğu aşağı düşürmüştüm yanlışlıkla. Yanlış yaptım. Aşağıya bir girelim. Bu oyun çok iyi ya. Tamam, öldürdüm. Lan boynu büküldü. Eskiden böyle değildi. Eskiden o yana dönmüyordu sadece. Ne olmuş böyle? Tamam. Geçtim. Çok zor. Çok zor. Çok zor ama ben yaparım. <laughs> Hayır. Ee, e. Sinir oldum ya. Hı.
Erikli lezzetine can
Devam ediyoruz. Oyun çok güzel de çok reklam çıkıyor. Tamam. Ay yanlışlıkla bastım. Lan. La hayır. Ya atla ya. Yanlışlıkla ittirdim. Binemedim sonra.
Ya hayır. <laughs> Aa, sinir oldum. Ay, oradan düşecektim. Oradan düşseydim çok komik olurdu. Hayır, hadi. Oh be. Çılgın atlayıcı diye bir tane başarı yapmışız. Azıcık yüz. Oh. Geçtik. Bu video azıcık kısa olsun istiyorum. O yüzden bölümü de geçip bırakacağım. Video iyi izlenirse, sevilirse part iki gelir. Bismillah. Geçtim. Kaçıncı bölümdeyiz ya? on bir. Bunu da geçelim. İçimden geldi. on bire ve sevgim var. Sevgim var sanırım. Bir nedeni de var. Ya yaptıkça yapasım geliyor. Tamam, bunu da yapayım son bu. Hadi. Bunu da al. Şak şak. Bitti. Videoyu da bitireceğim artık. on üçüncü bölüm çünkü hiç sevmiyorum. Neyse arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.